2 dakika, 3 dakika. Oo, arka arkaya TS süper. Çok güzel. Üçüncü, oy.
Üçüncü Eximpa aldım. Arkadaşlar bir tane şart aldık ve bir Raptor aldık.
Evet arkadaşlar, goleme geldik. Yani denemek istiyorum. Mage'mi yanıma getireceğim. RPR'de sıkıntı oluyor sürekli. Ne alıyor? Gelir gelmez bu arada TS aldım. Da ilk mob'dan. Nasip kısmetimizde varmış. Ya güzel bir çöp geldi. O TS geldi, süper. O bir TS daha geldi, süper. Ha, çok iyi TS. Arkadaşlar 4 tane TS oldu şimdiden. Çok şaşırtıcı. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bir mob'dan daha aldım. TS. Harika. Daha 2 dakika, 3 dakika. Oo, arka arkaya TS süper. Çok güzel. Üçüncü, oy. Allah Allah, bir şey mi var ya? Arkadaşlar 5 dakika falan. Ya 7-8 dakika olsun. 7 tane aldım. Çok ilginç, çok şaşırttı. Ya inşallah böyle devam eder ve inşallah KS'ye gelen olmaz. Yan slotumda şu an 2 kişiler. Fuman ve Korus kapışıyorlar. Buraya da birisi geldi, Night Polo. İnşallah bir problem olmaz arkadaşlar. Böyle güzel. Arkadaşlar biraz önce <laughs> Large Breaker saltı attı. Ama keşke rek atsaydı. 120 AP bir de. Çok iyi olurdu ya. Neyse, umudumuzu kırmıyoruz. Devam. Evet arkadaşlar, 8. TS'mizi alıyoruz. Biraz bekletti, hatta bayağı bekletti 8. TS atarken. Dedim hatta dedim, herhalde dedim şey oldu. Durdu artık, droplar bir süre gelmez ama yine 5 dakika sonrasında falan ortalama bir tane daha TS aldık. Bakalım devamında neler olacak. Evet arkadaşlar, 9. TS'mizi alıyoruz. Harika. Devam. Şu arkadaş geldi ama inşallah KS atmaz. Bakınıyor. İnşallah gider. Evet arkadaşlar, konuştuk. Adama çok uzun süre durmayacağım söyledim. Adam da KS atmadı. Kenarda bekliyor. İkinci RPR'mizi yapmaya geldik arkadaşlar. Hemen seride magemiz çekiyor. Ve slotumuza devam. Arkadaşlar 13. dakikada falan RPR yapmıştım. Şu an 26 gözüküyor. Tahminimce bir RPR benim okçum için 13-14 dakika diyeyim. Hani iyisiyle kötüsüyle. Çok 15 dakika ya da 14 dakika falan demek istemiyorum ama 13 dakika falan diyelim. Çok da uzun değil. 12-13 dakika civarı gidiyor. Evet arkadaşlar. Bir TS daha aldık şu an. 10. TS, 11. TS süper. Arka arkaya attı.
Bu arada gelen çöpleri göstermek istiyorum size. Şöyle arkadaşlar. Şu çöplerimizi aldık. Yani buradan da bir M çıkar gibi geliyor ama bakalım. Arkadaşlar tam 30 dakika oldu. Bazı sebeplerden dolayı çıkmak zorundayım. Ara vereceğim. Yarım saatte kastıklarım göstereceğim. Yarım saatte bu kadar çöp geldi arkadaşlar. Muhtemelen 1M falan yapar burası çok. Tahminim çok rahat. 400K buradan kastık. 1400. 11 TS var. 11 TS'de yaklaşık 3.5M yapıyor. Toplamda yarım saatte 5M falan kastık. Güzeldi ama cam potu güzel gidiyor burada. Yani şu an için bu şekilde.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Ewil Wizard Farm yapmak istiyorum. Geldim bizim o taraftaki Evil Wizard'a. Priest'imle birlikteyim. Şimdi ona geniye vereceğim. Geniyesi yok açarım. Şöyle bir deneyelim. Üzerimizde kaç para var? 1M438. Onu hemen yazalım. 1M 438K. Priest'te ne kadar var? Onları da hemen kenara yazayım. Priest'inde 770K var. Arkadaşlar slot aşırı yorucu ve çok hızlı RPRS geliyor. %14 yaklaşık 5 dakikada bir geliyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlar yaklaşık 30 dakika oldu. Bunun Price'ın geniyesine bakmaya karar verdim. Saat tutmak yerine. Çünkü zaten orada 120 dakika vardı. Şu an 90 dakika kaldı. Yarım saatlik süreçte 50-52 o civarda bir mob kesimi oldu. Yaklaşık 250k civarında bir nakit geldi benim çarıma. Diğer çarımda şey yok, premium yok. Yani 125k'da oraya geldiğini hesap etsek arkadaşlar. Yani 375k civarı bir getiri var. Şu an için çok tatmin edici değil arkadaşlar. İnşallah drop alırız. Yoksa işimiz zor. 5 dakikada bir şey geliyor. 4-5 dakikada bir RPR'si geliyor arkadaşlar. Şu anda yarım saatte harcadığım Mega Chamber 5 adet. 200K'dan 1 M para yapar. Bakalım. Göreceğiz. Arkadaşlar bir item attı. X Impact. Yani ederi de çok yok ama en azından <laughs> masrafları karşılar. 3M falan eder sanırım. En azından masrafları karşılayabilir. Bakalım. Arkadaşlar <laughs> bir X Impact daha aldı. Çok ilginç. Yani diğer drop'un üzerinden kaç dakika geçmiş diğer yerden bakıyorum. Yaklaşık 10 dakika geçmiş arkadaşlar. Bir tane daha aldım. Evet arkadaşlar. Farm'ın 1 saati doldu. 1 saat içerisinde kaç mob kestik biz? 625. 625. Kaçla gelmiştik? 493. Bakalım. 132 mob kesmişiz arkadaşlar. 132 mob'tan 2 tane diğeri price'ında impact aldık. Yaklaşık 700k nakit attı. Başka da bir şey atmadı. Mana çok kullanmadı diğer karakter. Price'da 20-30 mana anca gitti. Bunda 200'e yakın mana gitti. Arkadaşlar bus geldi. Yani 1,5 saat sonra geldi. Arkadaşlar bir buçuk saat doldu. 1,5 saatte yani 2 tane X impact, bir pus aldık. Farklı da bir şey yok. Giderlerimize maşallah. 16 tane Magic Chamber. Çok güzel. Arkadaşlar çok ilginç ya. 3. X impact aldım. Yani şunun yerine bir şey atsa ya keşke. Arkadaşlar bir tane şart aldık. Evet arkadaşlar. İkinci saate yaklaştık. 2 dakika var ve bir Raptor aldık. Evet arkadaşlar. Tam 2 saati doldurduk. Yani 3 tane X Impact, bir Raptor, bir Shard, bir buz geldi. Yaklaşık da 500k öbür çarda, 900k'da burada, 1400 de oradan geldi. Yani çok öyle ahım şahım bir şey yok. 5M 2 saat içerisinde 5M herhalde kar etmiş falan oluruz. 5M ya da 7M. Yani üzücü. Gerçekten ben beklemiştim ya. Hani bir Rons, Trial bir şey ya, onlar kurtarırdı bizi. Yani o X impact'lar yerine bir tane X Shard, X IB, X işte Raptor gelse de en azından o da iyi olurdu. Çok şaşkınım ya. 2 saatte bir tane Rons Trial atmadı ya. Artık droplarımı kıstılar. Ne yaptılar bilmiyorum.
İlginç. Bir 10 dakika 15 dakika daha döneceğim. Bir totemim var çünkü. <laughs> Arkadaşlar ata ata X Elixir'da attım. Yani bugün yani rezalet gidiyor. Gerçekten. Evet arkadaşlar. Son mobu kesip devam edeceğiz. Çok kötü bir farmdı. Gerçekten tebrikler. Yine durduruyorum. Tam 2 saat 15 dakika. Arkadaşlar benim üzerimde 1.400 tam 1 M birikmiş. 500 kaldı diğer çarda toplamda 1.5 M. Şunlar da gelenler. Coin'i almayacağım, diğer çarda kalsın. Gelenler de bunlar arkadaşlar. Kestiğimiz mob sayısı hemen hesaplayalım. 493'tü. Son şeyi 783 eksi 493 290 mob, yani yaklaşık 300 mob kesmişiz arkadaşlar. Toplamda 300 mob'tan 2 saat 15 dakikada bir tane bile Tron Trial almadık. 3 tane X Pack, bir tane Shard, bir tane Raptor, bir tane X Staff, bir buz, bir shell ve bu kadar. Giderler çok fazla bence. 23 tane Magic Chamber gitti. Yaklaşık 400 tane yakın mana pot gitti. Yani Geniye gitti. Bu şekilde arkadaşlar. Kararsın. İzlediğiniz için teşekkürler.